Selamlar, ben yakınkampüs.com'dan Gökçe Gün. AutoCAD'de mimari proje çizim, 3D proje çizimimizin ikinci dersinde karşınızdayım tekrar. Bu dersimizde arkadaşlar planı artık oluşturmaya başlayacağız. Duvarları oluşturmaya başlayacağız. Fakat şuna dikkat edeceğiz. Amacımız teknik resim çıkarmak olmadığı için zaten elimizde çizimin teknik resimleri var. Ve iç görünüşte almayacağımız için, yani bu proje için en azından böyle bir durumumuz söz konusu olsun. İç görünüşü almayacağımız için sadece dış görünüşten göreceğim duvarları çizmem yeterli. Yani ben projenin hepsinin içinde şu iç duvarları, kolonları oluşturmama gerek yok. Balkonları ve dış duvarları oluşturmam, pencereleri ve gerekli kapıları oluşturmam aslında benim için yeterli olacaktır. Bu durumda bu iç duvarlar için vakit kaybetmiyorum ve binanın dış silüetini çiziyorum. Balkonları da sonradan ekleyeceğimi düşündüğüm için şuraya aslında sizin için bir şey çıkardım. Layout görünüşü çıkardım. Yani kafanız karışmasın diye binanın dışından çizdiğimiz şeklin aslında nasıl bir, yani çizgilerin nasıl göründüğünü aslında şurada çıkarmış olduk. Hemen PL Enter diyerek işe başlıyorum. Ölçüleri buradan okuyabilirim. Bakın. Veya aslında şurada çıkardığım görünüşten de okuyabilirim. Siz gerçi isterseniz teknik resmin buralarındaki ölçüleri okumayın da benim size söyleyeceğim ölçüleri girin. Çok daha hızlıca, rahat bir şekilde çizim yapabilirsiniz. Peki ilk çizimimiz için PL Enter dedik. 0'a 0'dan başladık ve yukarı doğru. Bakın ortoyu açıyorum. F8'e basarak ortoyu aktif hale getiriyorum. Veya şu aşağıdaki orto aracına basıyorum. Bu arada eğer daha önceki AutoCAD videolarını izlemediyseniz temel AutoCAD derslerimizi lütfen bu çizimlerimiz, bu videolarımızı izleyin, bu derslerimizi izleyin. Çünkü şu anki derste oradaki birçok bilgiyi biliyor olduğunuzu varsayarak ilerleyeceğim. O yüzden bir link veriyorum hemen bu videonun içinde veya aşağıda. Kontrol edin. Ayrıntılarda bir link olabilir. Buradan takip edebilirsiniz eski dersleri. Yukarı doğru 600, bakın 665 eksi 30 kolon genişliği olarak giriyorum. 635 birimlik bir çizgi çiziyorum. Sola doğru arkadaşlar 220 birimlik bir çizgi çiziyorum. Gerçi burada bakarsanız, pardon, bakın mouse'umu PL Enter diyelim tekrar. 0'a 0'dan başladık. Yukarı doğru 635 birim çizdik. Sola doğru 220 birimlik bir çizgi çizdik. Dikkat ederseniz çizme metodum, mouse'umla çizginin yönünü belirliyorum. Sayıyı giriyorum ve Enter'a basıyorum. Bu kadar.
Aslında şurada bir kolon çıkıntısı var arkadaşlar. Bunu birazdan oluşturacağım. Şimdilik devam ediyorum çizime. Veya enter diyelim, hemen oluşturalım. Tekrar bakın aynı polyline komutuna girdim. Şuradaki endpoint'ten içeri doğru hiza aldım arkadaşlar. Kolon genişliği 60 olabilir, 50 olabilir. Buradaki kolon genişliğinde verilen duruma göre ben şu an 60 aldım. 10 birimlik yukarı doğru bir çıkıntısını yaptım ve 60 geri döndüm. Onayladıktan sonra arkadaşlar TR enter enter diyorum. Yani trim komutuna giriyorum ve buradaki çıkıntıya tıklayarak orayı buduyorum. Yani budama işlemi yapıyorum. Tekrar PL enter diyerek şuradan çizimime devam ettim. Yukarı doğru çıkacağım. Ne kadar çıkacağımı şuradan hesaplayabilirim veya şuradan size söyleyeyim hemen daha önce hesapladığım için. PL enter dedim arkadaşlar. Buradaki noktaya tıkladım. Yukarı doğru 440 enter diyerek yine çizgimi oluşturdum. Yine F8'e basarak ortaya açıyorum. Yanlışlıkla çizimin kaymaması için. Yine yukarıdaki çizgiyi 1200 PL enter dedik tekrar. 1260 birimlik bir çizgi çiziyorum. 1260 enter. Aşağı doğru 940 yanlış hatırlamıyorsam 955 birimlik bir çizgi. 955 enter. Sola doğru 140 birimlik bir çizgi. Aşağı doğru 260 birimlik bir çizgi. Sola doğru hemen şuradan yine bakalım. 685 birimlik bir çizgi arkadaşlar. Yukarıda şu çizginin hizasına geldim ve şuraya getirerek çizimi bitirdim. Bu noktaları yakalamak için biliyorsunuz OSnap'inizin açık olması lazım. Yani eğer bir line çizerken yeni bir line çizmek istediğinizde bu noktayı yakalamak istiyorsanız, yani tam ucuna gelmek istiyorsanız veya başka bir yerden demin yaptığımız gibi dolaştık dolaştık ve bu noktada bitirmek istiyorsak OSnap aracımızın açık olması gerekiyor. Eğer OSnap kapalıysa arkadaşlar bu noktayı tutmayacaktır. Bakın gördüğünüz gibi tutmuyor. OSnap'ı açmanın kısa yolu da F3'tür. Aklınızda olsun. OSnap'inizin açık olması ve endpoint'inizin de aktif olması gerekiyor bu arada. Çünkü yakaladığımız OSnap noktası bir endpoint. O yüzden bu şekilde olması gerekli. Peki. Binanın dış görünüşünü çıkardık. Yani duvar kısmını çıkarmış olduk arkadaşlar. Bunun dışında neye ihtiyacımız var? Pencerelerin olduğu yerlere ihtiyacımız var. Balkonların olduğu yerlere ihtiyacımız var. Fakat şimdilik bunları çizmeden önce şöyle bir şey yapıyorum. LA Enter diyorum tekrar arkadaşlar. Yeni bir layer oluşturmak için. Şuradan Create New Layer'a tıklıyorum. Kısa yolu 6N'dir. Duvar adında yeni bir katman oluşturuyorum. Ve çizdiğim çizgilerin hepsini J Enter diyerek joinliyorum ve bu duvar katmanına atıyorum. Şu an istediğimiz gibi duvar katmanını da gizleyebiliriz gördüğünüz gibi. Bu arada Layer'ları şimdi kapatalım. Bu arada offset diyerek 20 birimde bu çizgiyi içeri offsetliyorum. Eğer bu offset'i yaparsanız dış görünüş, aslında dış görünüşteki duvarları oluşturmuş olacağız. Tabii aslında duvarları hemen hacim vermeden önce balkonları ve pencereleri ve kapıları da çizmek istiyorum. Çünkü bakın şu nedenden dolayı önce görünüşümüzü View'ın içinden perspektife çevirebiliriz. İzometrik görünüşe çevirebiliriz. Şuradan da perspektife çevirebiliriz arkadaşlar. View Cube'e sağ klikle tıkladım ve perspektif dedim. Buradaki çizdiğim duvar kalınlığına press pull komutuyla hacim verebilirim aslında direkt olarak. Bakın. Press pull komutuna geldim. Aradaki boşluğa tıkladım ve yukarı doğru atıyorum 3 metrelik bir kat yüksekliği yaptım. Bu şekilde bir hacim verebilirim aslında. Fakat pencerelerin nerede olduğunu, bu arada hacmi tam görmek isterseniz şuradan Conceptual'a tıklayalım. Görünüş şeklimizi wireframe'den Conceptual'a geçiriyorum. Yani bir katı olduğunu orada görmek istedim. Zoom Object diyorum ve objeyi zoom yapıyorum ki kameram onun etrafına dönsün. Evet. Şu an gördüğünüz gibi bir hacim verdim. Duvar kalınlığı verdim. Fakat pencereleri tam olarak nerede olduğunu anlamak için, yani tek tek sonra uğraşmamak için aslında kat planında bunları çizmek çok daha pratiktir. Yeni bir katman atarsınız ve gizlerseniz sizi hiçbir şekilde de rahatsız etmez. O yüzden bu çizimden sonra, pardon, bu duvar çiziminden sonra, yani bir sonraki videoda balkonları, pencereleri ve kapıları oluşturacağız arkadaşlar. Şimdiki videomuz buraya kadar bu dersimiz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu bir yararlı bulduysanız like butonuna basarak beğenin. Ve lütfen kanalımıza yazılarak yeni videolarımızdan haberdar olmak için subscribe butonuna basın. Ve www.yakınkampüs.com sitesini ziyaret ederek yeni derslerimizi de izleyebilirsiniz buradan. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.